Herkese yeni bir pubg Mobile Lite videosundan selamlar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda herkesin aklında olduğu o Miramar haritası hakkında bilgi size vereceğim bu videoda arkadaşlar. Fakat videomuza geçmeden önce sizlerden küçük bir ricadan bulunacağım. Eğer kanalımıza abone değilseniz ve ilk defa görüyorsanız kanalımıza abone olup yanından çıkan bildirimler kısmından tümünü açarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ve videomuza da sizden tam tamına 300 like bekliyorum. Yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Aşağıdan like atmayı kesinlikle unutmayın. Öncelikle arkadaşlar Miramar gelsin isteyen arkadaşlar, yani Miramar'ın gelmesini isteyen arkadaşlar yorumlar kısmına Miramar gelsin yazarsanız yan hesabımda kanalınıza abone olacağım. Şimdiden gidip yorumlar kısmına Miramar gelsin yazmayı da unutmayın. Öncelikle arkadaşlar sizlerden yavaş yavaş Miramar hakkında bahsetmelere şöyle başlayalım. İlk konumuz arkadaşlar şu şekilde olacak. Hani oyunda mesela çok fazla pingimiz olduğunda, yani lobideyken istek zaman aşımına uğradığı zaman arkadaşlar harita seçimine tıklıyoruz ve haritalarda bizi bir Miramar olduğu gözüküyor arkadaşlar. Miramar ve otobüs. Bu da zaten PUBG Mobile'de var arkadaşlar. Ben onu zaten bulabilirsem ekranda sizlere göstereceğim. Ekrana koyacağım, sizler de görebileceksiniz. Bu bazı arkadaşlar da olmuştur ve bunu şu an gören herkes arkadaşlar bir tedirgin oldu. Hani ne bileyim Miramar mı gelecek ya da Miramar geliyor mu diye bir tedirginlik oldu. Ben de düşünüyorum, sizin gibi düşünüyorum. Hani neden oyunda olmayan bir harita öyle gözükebilir ki yani? Altın sarısı varken, Varenga varken neden gidip de Miramar'ı gösterirsin ki oyun? Hani ondan dolayı bir tedirginlik oldu oyunda Miramar geleceğine dair. İkinci bir konumuz arkadaşlar bir trailer vardı, hani geçen zamanlarda bir trailer vardı arkadaşlar. Bu trailerimiz de şu şekildeydi. Hani bir klip vardı. Bunu da ekrana koyuyorum arkadaşlar. Bir izleyin şöyle şu şekilde. Arkadaşlar hani böyle elinde bir silah, yeşil kostümlü falan bir trailer vardı. Ve burada arkadaşlar ve bunu gören birçok arkadaşlar, herkes yani birçok kişi Miramar geleceğine dair bir şey söylemişti. İşte arka taraf hani böyle şey olduğunda böyle kapı falan var, böyle Miramar haritasına benzediği için Miramar geliyor zannetmişlerdi. Fakat bu o değil arkadaşlar. Bu Winner Pass'taki görsellerle alakalı, yani Winner Pass'taki kostümlerle alakalı gelecek kostümlerdi. Birisi palyaçoydu, birisi de morlu falan bir şeydi arkadaşlar. Zaten o morlu arkadaşlar atlarken hani arka tarafında gözüken binalar bir hani Miramar haritasına benzediği için birçoğu bunu Miramar trailer olarak gördü arkadaşlar. Fakat değil bu. Bu Winner Pass trailer arkadaşlar. Bunu şimdiden aklınızdan çıkartın. Miramar'lık şu anda herhangi bir şey yok bu konuda. Gelelim bir diğer konumuza arkadaşlar. Hani geçen zamanlarda oyunun market kısmına arkadaşlar bir kostüm gelmişti. Yeşil bir kostüm. Onu da ekranda görebilirsiniz. Bu kostümün arka kısmına arkadaşlar Miramar yazıyor. Bilmiyorum arkadaşlar neden Miramar yazar ki hani. Gelmiyorsa ya da gelecekse neden Miramar yazar? Bunu da bilemiyorum. Demek ki arkadaşlar Miramar yazıyorsa Miramar'ın geleceğine dair bir kanıtıdır burada arkadaşlar. Yani ipucudur.
Zaten bunu geçen zamanlarda, yani geçen zaman dediğimde bayağı bir önceden arkadaşlar, bir ay önce falan zaten Melih Zeybek de bunun videosunu çekmişti Miramar kostümüyle alakalı. Ve ben de onun küçük resminden çaldım bu fotoğrafı. Ekranda gördüğünüz şekilde. Evet arkadaşlar, fakat ben şimdi şunu size söyleyeceğim. Herhangi bir harita değil de ya da ne bileyim güncelleme değil de, güncelleme gelmesin hatta, fakat oyunda kasan arkadaşlarımızın telefonu hani kasıyor. Kastığı için de onlara bir çözüm istiyorum ben. Hani Miramar geleceğine telefondaki çoğu arkadaşımızın kasma sorunun azalmasını isterim hani. Hani Miramar gelirse arkadaşlar mesela oyuna geldiği zaman telefonu kasan arkadaşın daha çok kasacak. Adamın telefonu PUBG Mobile'i kaldırıyor, PUBG Mobile Lite'ı kaldırmıyor. Bu çok cidden çok değişik bir şey. Hani güncellenen bir oyun kasar, fakat kastığı zaman da böyle onun bir azalması gerekiyor. Çünkü hani sen oyuncu kaybetmemelisin. O oyuna herhangi bir harita değil de ya da ne bileyim güncelleme değil de hiçbir şekilde bir şey gelmesin yani oyuna. Sadece şu kasma sorunu olan arkadaşların kasma sorunu düzelsin arkadaşlar. Bizler elimizden geldiğince zaten kasma sorunu videolarını çekiyoruz. Çektiğimiz zaman da mesela atıyorum 20 tane izleyiciden 15 tanesi oluyor, 5 tanesi de olmuyor ne yazık ki arkadaşlar. Pardon, tam tersi. 15 tanesi oluyor, 5 tanesi de olmuyor arkadaşlar. Burada yine 15 kişi başka yollarda başka yöntemleri deniyor arkadaşlar ne yazık ki. Kasan arkadaşın telefonu çok var yani aramızda. Hani arkadaşlar Miramar haritası gelse bile hani kasma sorunu çoğu arkadaşımızda yaşanacak hani. Çoğu insanda yaşanacak. Bu çünkü hani PUBG Mobile'den çoğu kişinin telefonunda kasıyor ve oyundan sürekli atan telefonlar var. Miramar haritası geldiğinde hani koskoca büyük bir map geliyor abi. Çöl geliyor, işte ne bileyim o çölün içinde evler geliyor, farklı farklı araba geliyor. O haritaya özel bir silah geliyor. Ondan dolayı arkadaşlar kasmalar çoğalacak. Dediğim gibi Miramar haritası değil de ya da ne bileyim herhangi bir güncelleme gelmesin, direkt kasma sorunu çözülsün. Ardından da Miramar mı geliyor, Weekend mi geliyor, ne geliyorsa da gelsin. Bilmiyorum arkadaşlar sizin düşüncesi ne? Ben şahsen istemem Miramar'ın öyle hemen gelmesini. Birçok arkadaşımızın kasma sorunu düzeldikten sonra Miramar haritasının gelmesini isterim. Çünkü birçok arkadaşımız zaten biliyorum arkadaşlar hani böyle altın sarısıdır, Varange'den sıkıldığınız için de hani Miramar haritasını çok istiyorsunuz. Ve ondan dolayı da inşallah yakın bir zamanda Miramar haritası gelir arkadaşlar. Neyse, lafımızı pek fazla uzatmadan arkadaşlar videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuza sizden tam tamına 300 like bekliyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı kesinlikle unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.